Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sizinle Brawl Stars oynayacağım. Evet, hesabım böyle değildi biliyorsunuz. 25 elmasını nasıl yaptım sormayın.
Reynmen Ankara'da
Şimdi hesabımı eski haline bir çevireceğim.
ve Cem Adrian da Van konserinde benzer saldırılara maruz kalmıştı.
Sen buraya Moe buraya I'm Primo SpongeBob for free. Tık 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 tık.
Gaziantep'te festivali kapsamında sahneye çıkan Simge Sağın da o kervana katıldı.
Lütfen telif yemeyeyim. Neyse. Şimdi simgem benim normalde bu. Ama ben bunu Moe yapacağım.
Başta yüzüne atılan nükete tatlı bir serzenişte bulundu ama
You didn't pass the inspection.
Bayağı bir kupa kastım. Mo'ya açıldım.
konuşmalarına
Mo'ya açtım. Bir yengeç parası almayı deneyip geliyorum.
fırlattı.
Evet arkadaşlar.
2024 yarışmasında tacını takmış Türkiye güzeli seçilmişti.
Al dedim. Niye alınamıyor? Neden yani? Neden ama ya?
Güzeli aynı zamanda tıp
Neyse, alabileceğim bir şey var mı?
Şark görevi için Bingöl'e atandı.
Yok.
Formasını giydi Bilgen, tam böyle Yayladere.
<laughs> Gözler.
Hakkındaki söylemler sonrası verdiği röportaj
Neyse ya, başka karakter seçmeyeceğim. Ben bütün karakterlerimiz aviyasını yükselteceğim.
Fakültesinden mezun oldum. İleride radyasyon onkolojisi üzerine uzmanlık
Neyse, ben siz yokken hangi karakterlerimi açtım?
Şarkıları takarken tarihinde en çok konuşulan isimleri arasına girdi. Hatta sayısız eleştiriye de maruz kaldı.
Ne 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 Moe Biri.
O hepsine kulak tıkadı, uğruna yıllarca emek verdiği beyaz önlüğünü giyebilmek için gün saymaya başladı.
Ondan sonra köpek balığı tankı Hank.
Türkiye güzeli Doktor İdil Bilgen şark görevi için Bingöl'e atandı.
Şemsiye Frank.
Böyle bir hayalim de vardı. Tıp fakültesinden diplomamı aldım.
Başka
2024 Miss Türkiye birincisi İdil Bilgen, Özlem Gürses'in YouTube kanalına konuk oldu.
bunu galiba biliyorsunuz, bilmiyorum.
Hakkındaki eleştirileri büyük bir olgunlukla karşılayan seçimli güzel, seçilme kriterlerinin yıllar önce değiştiğini de hatırlattı.
Ama şurada niye Frank'in yüzü var yani? Burada niye Frank'in yüzü var?
Bu bir güzellik yarışması fiziksel görünümünüzü kapsamıyor.
Çok saçma.
Çok donanımlı, eğitimli, güzel kadınları seçiyor ve onlar yarışıyor.
Frank'in yüzü var ya. Çok saçma bir şey. Neyse.
26 yaşındaki Bilgen'in okul hayatı boyunca hevesi doktor olmaktı.
İkisini de seçmeyeceğim. Every day I'm shuffling.
Başardı. Hatta ilk görev yeri de belli oldu. Bingöl'ün Yayladere ilçesine atandı.
Oy, bir saniye lan.
Günün hedefi annesini kaybettiği
Burada mavi olanlar bizim takımdan oluyor.
Shuffling.
Onkolojide uzmanlaşacağım.
Diğer takımdakiler de mi bizim takımdan?
Böyle bir hedefim var.
Neyse. Bir saniye.
Have some of that. Every day I'm shuffling.
<laughs> El Primo SpongeBob for free. Ne bakıyorsun lan? Orada boş boş bekliyorsun. Orada boş boş bekliyorsun.
Çok sevindim. Neler yaşadığımı o an bilmiyordum bile.
Burada gerçekten boş boş bekliyorsun.
Let's dig up some
Benim en sevdiğim
Hey bu arada
trouble.
Iskianderi ve hepsini Fransızları okuttuk.
arkadaşlar, eğer
Çok şükür.
Daha 19 yaşında en büyük hayalini gerçekleştirdi.
sizle bir maça girersem, yani girdiğim bir maçta siz olursanız ve ya yıldız oyuncu olursanız ya en çok hasar, ne bileyim işte en çok iyileşme gibi
Türkiye'ye büyük gurur yaşattı.
Topu da bu arada
şeyleri alırsanız ben size teşekkür ediyorum. Böyle bir şey var.
kadar
Ama eğer yıldız oyuncu bensem, yani ben yıldız oyuncuysam yapmıyorum.
Seymen Özbaş, Fransa'da düzenlenen Gençler 3 Bant Bilardo Dünya Şampiyonası'nda rakiplerini bir bir dize getirdi.
Niye sormayın, yapmak istemiyorum.
25 tane sporcu vardı. 16 tanesine katılan sporcu vardı.
Teşekkürümü kendime saklıyorum.
Finalde
Aslında ben bütün karakterlerin böyle aksesuarlarını
çok biliyordum. Çok şükür kazanan ben oldum.
Son vuruşuyla da dünyanın en iyisi olduğunu kanıtladı.
açtım. Ama buradaki karakterleri açmadım işte.
Türkiye'ye ve ailesine büyük gurur yaşattı.
O sıkıntı birazcık.
Uzun yıllardan beri beklediğim, ağlamak, bağırmak istediğim, konuşacak bir kelime bırakmadı bizim için. Büyük bir şerefti gerçekten.
Sakarya'nın Akyazı ilçesinde yaşayan Seymen Özbaş çok küçük yaşlarda tanışmış bilardoyla.
Hayır. Ben ödev yapıyorum. Mecbur, okullar açıldı.
Önce babası, sonra ise hemşerisi Semih Saygıner.
Bugün de öğretmen çok ödev verdi.
Sakaryalı Semih diye örnek
O yüzden birazdan ödevimi yapmaya geçeceğim.
Bana bu kadar bilardo
Yani bu video biraz kısa olacak.
desteğini hiçbir zaman esirgemeyen
You and Brawl, I'll bury you all.
Seymen Aydın'a çok teşekkür ediyorum.
Seymen Özbaş'ın kardeşi de bilardo 19 yaşındaki
A little bit of
Lan oradan tik geliyor. Tik. Tik. Çikolata. Lan. Hu hi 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 ha hi hi. Pu hi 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 ha hi hi. Hu. Oha, orada ne yaşanıyor arkadaşlar? Arkadaşlar orada ne yaşanıyor sorabilir miyiz arkadaşlar?
loving you into
Tik, sen gene mi doğdun? Tik. Tik. Değil.
Bir baba eşi ve çocukların adını yaşatmak istiyor.
Ne ara bitti lan? Bir saniye, orada İsrail'i destekleyen biri mi vardı?
Neyse.
Borrow and brew, I'll bury you all.
485 kupayım. Ha, bu ne lan?
Eşi ve canından çok sevdiği 11 yaşındaki ikizleri 6 Şubat depremlerinde enkaz altında kalmış hayatlarını kaybetmişti.
4900 kupamı olduğunda Star hediyesi verecek.
Acın baba yaptırdığı okulun açılışında duygusal anlar yaşadı.
Ya. 35 elmasım var. Ben elmaslarımı biriktirip anda bu arkadaşı açacağım.
Hataylı genel cerrahi uzmanı Doktor Yılmaz Çavuşoğlu depremin olduğu dakikalarda hastanede ameliyattaydı. Kendi kurtulmuştu ama eşi ve iki çocuğu yerle bir olan binanın enkazında kaldı.
<laughs> Ama ilk önce 323 elmasımın olması lazım ya da bu arkadaşı açacağım ya da bu arkadaşı
Costly mistake.
Beklediği o mucize olmadı.
79 elmasa satın alacağım.
Günler sonra iki çocuğuyla eşinin cansız bedenlerine ulaşıldı.
Bir saniye, oradakini açmak yerine ben
Konnichiwa! Sometimes you gotta fight.
gidip buradan direkt alsam daha iyi olmaz mı? İkisi de süper ender karakter. Bu destek, bu yüksek hasar.
Spooky is gonna get you.
Neyse. Daha ödev yapacağım.
Çocuklarına da onu yapan bir okul yaptırmaya karar verdi. Yıllar önce temelli atılan 10 yıl 10 tamamlandı. Depremzede öğrencilerin hizmet verecek olan ortaokulun açılışını da yine kendisi yaptı.
I know all your secrets. Have some of that.
O Lili. Ha, sen niye ilerlemiyorsun? <laughs> Galiba beni görünce çocuk çok uğradı. Oy.
I know all your secrets. A little bit. One glad to shovel, two glad to pay. Knock me off. Back to the sewer.
Emz beni öldürdü, ben de Emz'i yok. Emz beni öldürmedi. Lili Emz'i öldürdü.
I know all your secrets.
Ben geldim. Ha Resulüm, bye bye. Orada gazın içinde kalıp ölsen. Tamam mı?
That was class! Every day I'm shuffling.
Kapılar mutlulukla açıldı. Çünkü Getir geldi.
Artık her gün ödevimi bitirdiğim zaman ya da dinlendiğim zaman size böyle video atacağım.
Eşsiz bir yaşam.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biliyorum bu video biraz kısa oldu.
Adana'nın
Niye? Çünkü ödevim var.
yeni sakinlerimiz sadece bir
Öğretmen bugün fen bilimlerinden 3 sayfayı ödev olarak deftere yazmamızı söyledi.
ön tarif fırsatını kaçırmayın. Lonja
Ben de 3. sayfadayım ama bitiremedim ve daha ödev var. Bayağı da var yani.
Her gün kaç bonuslu bonus yine.
O yüzden görüşürüz. Bay bay.